Sınavımız başlıyor. Sınavda neler yapmanız gerektiğiyle ilgili size ufak bilgilendirmeler yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Geneliniz biliyor zaten bunu ama yine de hatırlatmakta fayda var. Birincisi, prova sınavınızı hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Hepiniz neredeyse girdiniz.
Hangi sınav?
Prova sınavı vardı zaten İlkan.
Aha.
Maskeleri indirmeyelim.
Sınavdan önce tam yarım saat öncesinde okulda bulunmanız gerekiyor, tamam mı? Çünkü sizler sınava girerken kontrol aşamasından geçeceksiniz. Yani normalde sınav salonlarına saat 9'da alınmaya başlayacaksınız. Sınavınız zaten saat 9.30'da başlayacak. Birinci oturum. İkinci oturum arasında 45 dakika molanız olacak. Daha sonra 11.30'da gireceksiniz ve sınav bitecek. Hepsinden kurtulacaksınız. Tamam? 45 dakikalık o sırada, süreçte orada bizler olamayacağız biliyorsunuz ki.
Ne yapalım?
Hani buradaki denemelerden tek farkı o olacak. Başka öğretmenler orada görevli olacak. O 45 dakikalık molaya çıkarken de normalde sizi ya sınıfta bırakacaklar, yani sınıfta tutacaklar ya da tekerli bir şekilde teker teker bahçeye çıkartacaklar. Bunun için de sizin oradaki öğretmenleri tam dikkat dinlemeniz gerekiyor. Tamam? Herhangi bir sıkıntı yaşamamanız için gerekli olan bir şey.
İyi
Sınava neler götürebilirsiniz?
Silgi.
2 tane kalem götürebilirsiniz. Kurşun. Tamam mı?
Daha fazla götüremiyor muyuz?
Yok yok.
Ben üç tane girdim.
Sınavda kalem kırarız.
Evet. Ben kalemi kıracağım, onu da açacağım.
Zaten
Böylece dört tane kalemim olur.
<laughs> bak çözüm. Bir tane iz bırakmayan silgi. İz bırakmayan dememin sebebi biliyorsunuz optiklerinizde iz kaldığı zaman okutulma sırasında onu da doğru cevap olarak sayabiliyor. Yani yanlış doğru şeklinde ikisini de sayıyor. Ve iki şık işaretlemiş gözüküyorsunuz. Ona özellikle dikkat edin, tamam mı sınavda? Ve açacağınızı götüreceksiniz. Su yanında bulundurmak isteyen öğrencilerim.
Etiketsiz. Şeysiz, markası falan yazıyor mu?
Evet, üstündeki etiketi çıkaracaksınız.
Neden?
Çünkü istenmiyor sınıfta.
Kopya yazıyor.
Reklam yapma olamaz.
<laughs> Reklam için değil. Bulunmaması gerekiyor.
Ben hocam bazıları böyle oraya kopya yazıyor.
Kopya tarzından dolayı, evet. Bulunmaması gerekiyor ve yanınızda en önemli şey kimliğiniz bulunduracak. Fotoğraflı ya da fotoğrafsız fark etmez, tamam mı? Kimliğinizi götüreceksiniz. Sınav Kağıtlarınız, giriş kağıtlarınız girdiğiniz okulda sıralarınızın üstünde olacak. Herkes bu arada biliyor değil mi? Nerede sınava girdiğini.
Evet.
Sıralıca kadar belli değil mi?
Herkes kendi okulunda değil mi hocam? Herkes kendi okulunda öyle bir şey var.
Evet. Sıralarınız da belli. Gittiğiniz zaman zaten onu bulacaksınız orada. Hiçbir sıkıntınız olmayacak. Başta dediğim gibi bizler orada olamayacağız. Ama kendi okulunuzdaki öğretmenleriniz, müdürünüz, müdür yardımcınız ve rehber öğretmeniniz orada bulunacak. Tamam mı? Bir sıkıntı anında onlarla görüşme yapabilirsiniz. Evet Ayşe.
Hocam öğretmen kadrosunu da değiştireceklerdi.
Öğretmen kadrosunda şu şekilde yabancı öğretmenler görev alacak. Kendi öğretmenleriniz değil. Tamam. Ama kadroda değişmeyecek kişiler okul müdürünüz orada olacak.
Müdür yardımcısı.
Müdür yardımcısı orada olacak ve rehber öğretmeniniz orada olacak. Zaten onları tanıyorsanız bir sıkıntınız olduğu zaman direkt onlarla görüşün. O 45 dakikalık aralarda zaten rehber öğretmeniniz size yardımcı olur. Tamam mı? Heyecanlandığınız zaman ya da başka bir şey hissettiğiniz zaman gidip söyleyebilirsiniz. Hep yanınızda olacaklar onlar. Ailelerinize gelelim. Kapıdan içeri alınmayacaklar maalesef. Covid'den dolayı. Bahçe tamamen sizin. Tamam.
Bizim bahçe çok küçük ama.
Bizim bahçe büyük ama okuldaki kişilerin sayısı daha fazla.
Kaçırdığımız bir şey yok. Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hocam maskeler çıkartılacakmış.
Hayır. Maskeyi giyeceksiniz.
Ama hocam öyle diyorlardı.
Hocam öyle diyorlar.
Sınav esnasında.
Sınav esnasında çıkartabilirsiniz, çıkartabilirsiniz.
Ha.
Bunun bilgilendirmesini zaten sınavda görevli olan öğretmenler size yapacak. Tamam mı? Sınavda mesela sınav anında neler yapmanız gerektiğiyle ilgili siz işte saat 9'da o sınıfa gireceksiniz ya. Gelecek öğretmenleriniz işte sınavla ilgili bütün bildirileri size okuyacak. Evet, o anda birazcık heyecan yapabilirsiniz. Normaldir. Ama sınava anında 5 dakika sonrasında bunların hepsi uçup gidiyor. Unutuyorsunuz. Tamam?
Hocam mesela diyelim bir tane çocuk sınava girecek, masası sallanıyor. Değiştirme şeyi var mı?
Evet.
Onun için önceden hazırlanabilir.
Masa sallanmasın da yani.
Önceden konuşmanız lazım.
Arkadaşlar böyle ufak detaylara falan takılmayın. Maskeyi çıkartmak isteyen çıkartabilir. Zorunlu bir şey değil.
Maskeniz orada yırtıldı vesaire falan da gibi bir durumunuz yaşandıysa orada yedek maskeler de bulunuyor olacak.
Yani maskedir ya da sıra sallantısıdır, maskedir. Burada böyle ufak şeylere takılmayın. Siz hocam düşünmeniz gereken tek şey sınava geç kalmamanız, kimliğinizi yanınıza götürmeniz. Sınav esnasında her şeyi unutacaksınız.
Hocam bence sıranın sallanması eğer düşük alırsak kullanabilmek için bir bahane olarak kullanılıyor.
Bu. Efendim Ayşe. Evet, Ayşe kullanabilir bu bahaneyi. Başka?
Evet hocam.
Bir şey söyleyeyim.
Bunu hocam
Masanın bizim de masa sallanıyordu. Hatta bu hala sallanıyor. Bizim için sallanan masaları önceden gidip değiştirdiler bizim için. Her okulda öyle yapılıyor diye biliyorum.
Öncesinden okulu ziyaret etmenin en güzel yönü işte. Yoksa
Okulda şu anda sorular var mı? Çalalım.
Tamam çocuklar. Yok, tamam. Şöyle hocam. Ömer hocam. Çok az kaldı.
Evet hocam.
Artık gün sayıyorduk. Artık yavaş yavaş saat saymaya başlıyoruz. Ama biz bunu yapmayacağız. Tamam mı?
Ne yapacağız?
Ders
Boş veriyorsunuz bunu. Unutuyorsunuz. Çünkü siz sınava girip çıktıktan sonra her şey yoluna girecek.
İnşallah.
Bütün sene zaten çalışmalarınızı yaptınız. Öğretmenleriniz size destek oldu. Elinizden geleni yaptınız. Uygulayalım. Kaldırın ellerinizi havaya. Ellerinizi sıkın. Açın parmaklarınızı. Açın, açın, açın. Hayır, hayır.
Böyle böyle. Aç, aç, gel gel.
Aç, gel.
Açma gel.
Gelebildiğin kadar gel. Omuzlarını, kollarını gelebildiğin kadar gel. Tamam mı? Sıranın üstüne koyun. Bütün parmaklarınızı. Koydunuz mu?
Gergince koyalım.
Gergin koyun. Gergin bir şekilde koyun.
Hocam orada su var.
Gözlerinizi kapatın. Hepiniz gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan nefes alın. Yavaşça. Ağzınızdan verin. Burnunuzdan nefes alın. Tekrar ağzınızdan yavaşça verin. Bunu 5 defa yapın.
Ciddi olun.
Şimdi ellerinizi serbest bırakın. Nasıl hissediyorsunuz?
Hayır, hayır. Bir şey fark etmedi hocam.
Hocam
Çünkü maskemiz vardı. Maske olunca bir şey fark etmedi hocam.
Ömer Hoca zaten özetledi her şeyi. Sizle olmak çok keyif vericiydi. Bana çok çok şey kattınız. Size kendi içimden bir renk verdiysem ne mutlu bana. İnşallah iyi olursunuz ve daha iyi yerlere gelirsiniz. Emin olun burası bitiyor ve buradan sonra bağımız kopuyor diye bir şey düşünmeyin. Ben sizi her zaman görüntülü arayacağım. WhatsApp'ta rahatsız ettiğim gibi.
Zoom açarız hocam.
Zoom da açarız, her şeyi yaparız. Dediğimiz gibi yani inşallah çocuklar gerçekten emek vererek bu yolda çok uğraştınız, çok çabaladınız. Bazen birbirimizle ağladık, güldük. Yapamadığımız dönemlerde birbirimize sarıldık ama ne yaptık? Pes etmedik. Hep ne dedim ben size? Bırakmayacaksınız. Olacak. En çok da kullandığım kelimelerden biri buydu size. Olacak. O yüzden lütfen elinizden gelenin en iyisini yapın. Çünkü burada gerçekten dereceye girmeyi hak eden öğrenciler çok. Umarım en iyi yerlere gelirsiniz ve size o lise tercihlerinizi sunarken böyle mutlu mutlu tercih ederiz diye düşünüyorum. İnşallah güzel olur. Sizi çok seviyorum. Çok.
Bir de İstanbul'daki ilk göz ağrımsınız. O yüzden daha farklı geliyorsunuz şu an bana.
Hocam gözünüz ağrıyorsa doktora gidin.
Sizi çok seviyorum. O yüzden ne diyeyim ki? Ay duygulandım şu an. Ağladım, ağlayacağım.
O zaman
Ayşe.
Hocam ağlayın hocam.
Leyla hocamıza devredelim direkt.
O zaman Leyla Hocama devrediyorum.
Hocam okuma Türkçe Türkçe.
Çocuklar ben zaten hepinizle ayrı ayrı zaten bu konuşmayı yaptım biliyorsunuz ki. Tek tek bilgileri de öğretmen arkadaşlarım size verdiler. Benim bunlara eklemek isteyeceğim birkaç şey var. Öncesinde <clears throat> bu teknik kısımdan bahsedeyim. Önerilerimi söylemek istiyorum. Birincisi hepinize söyledim ama gelmemiş olanlar için tekrar ediyorum. Yarın akşam yatağa erken girmeyin. Uykunuz gelmeden yatağa girmeyin. Uykunuzun gelmesini yatakta beklemeyin en azından. Döndükçe kendinizi strese sokacaksınız. O yüzden evde vakit geçirin, uykunuz geldiğinde yatağa girin. Ve yatağa gitmeden yarım saat önce ne yapıyorsunuz? Ilık süt içiyorsunuz. Neden? Çünkü süt ne yapıyordu? Laktik asit fermentasyonu gerçekleştiriyordu ve uykumuz geliyordu, değil mi?
Çizgi kas.
Bir şey fermente ediyor.
Bunu yapabilirsiniz, rahat uyursunuz. İkinci olarak da şunu söyleyeceğim. Pazar günü sabah mutlaka kahvaltınızı edin. Bunu da söylemiştim. Kahvaltıda yağlı şeylerden uzak durun. Kızartma, börek vesaire ağır şeyler yemeyin. Haşlanmış yumurtanızı mutlaka yiyin, protein alacaksınız. <clears throat> Peynir, zeytin, domates, salatalık gibi hafif şeylerle beslenin. Ve ne yapacaksınız? Bir saat öncesinde küçük bir çikolata yiyebilirsiniz
Şeker yiyeceğiz.
Küp şeker.
demiştim. Ama son 10 dakika bunu yemenizin bir faydası olmayacaktır.
Aç mısın sen?
Neden? Kana karışması için vakte ihtiyacımız olacak. Bir saat öncesinde bir tane ağzınıza atabilirsiniz. Sınav süreciyle alakalı Fatma Hocanız zaten bilgilendirme yaptı. Ömer Hocanız söylemesi gerekenleri söyledi. Ben de seneyle alakalı şunu söylemek istiyorum. Ben 6 aydır sizlerle birlikteyim. Güzel bir sezon olduğunu düşünüyorum. Özellikle son 20-25 günlük süreçte bence siz de kendinizdeki aslında potansiyeli gördünüz diye düşünüyorum. Bizim size başından beri çalışın, yaparsınız dememizin sebebi buydu. Ve son dönemde hızlı denemelerde gördük ki gerçekten siz aslında bu donanıma sahipsiniz artık. Donandınız farkında olmadan belki. Artık bir noktaya geldik ve bu noktadan sonra geçmişi düşünmenin bir anlamı yok. Şu an odaklanmamız gereken şey sınav. Bu bilgilerin teorik kısmının hepsine sahipsiniz çocuklar. Sınava girdiğinizde siz de bunu fark edeceksiniz. Sizden tek isteğim stresinizin sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Dedik, bunu konuştuk. Stres, kaygı, heyecan bunların hepsi olması gereken şeyler. Siz bugüne kadar elinizden geleni yaptınız. Şu an elinizden geleni yapmış olmanın rahatlığıyla sınava gireceksiniz. Ve dediğim gibi stresinizi kontrol edin. Sınav anında heyecanlandığınızı hissederseniz sınavı bırakın. 5 saniye derin derin nefes alın. Sakinleşin, kalp atışınız normale döndükten sonra sınava dönün. Tamam mı?
Ve en önemlisini söylüyorum. Bunu hep size söyledim. Şunu unutmayın. Bu hayatta hiçbir şey sizden daha önemli ve daha değerli değil. Bu sınavı da anlamlı kılan sizlersiniz. Kendi değerinizin farkında olarak girin o sınava. Yapacaksınız, çıkacaksınız, sonra haberleşeceğiz, hep beraber kutlayacağız. Tamam mı?
Saat çıkabilirsin.
Evet, son olarak da şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu LGS sınavını gözünüzde fazla büyütmeyin. Burada girdiğiniz deneme sorularından farklı bir şey çıkmayacak. Bizim burada kullandığımız yayınlar LGS sınavından daha zor yayınlar. Sizi yüksek seviyeye çıkarmak için yapıyoruz bunları. Yani o soran soruları birebir özel olarak profesörlerce hazırlanmış sorular değil. Buradaki soruların aynısını. Yani bazen kolay sorular çıkıyor. Cevap direkt belli çıkmış soruları çözdük. Hocam bu sorular sorulamaz diyorsunuz. O sorular gerçekten de öyle. Yani o soruyu kalkıp da LGS bunu yapamaz, bu soruyu bu kadar basit soramaz, cevabı bu olamaz deyip üzerinde fazla yoğunlaşmayın. Düşünmeyin o kadar. Ne biliyorsanız aklınıza ilk gelen neyse oraya yazın, çizin, doğru cevabı işaretleyin, optinize geçirin. Ve bu öğrencilerimizden birkaç tanesi kitapçıkları hepsini bitirip optiğe en son yerleştiriyorlar. Arkadaşlar öyle bir şey yapmayın. Soruyu çözdüğünüzde optinize yerleştirin. Süreniz kalmazsa alırlar. Bir de giderken, sınava giderken prova sınavında gördük. Saat, kolye, küpe, metal araç ne varsa götürmüyorsunuz. Kimlik, su, kalem, silgi. Başka bir şey yok. Rahat bir elbise seçin. Sınavda rahat olmanız için. Düğüne falan gitmiyorsunuz. Süslenmeyin. Makyaj falan yapmayın. Tamam mı?
Hocam düğüne gitmiyoruz.
Evet.
Cenaze.
Hocam belki çıkışta düğün var.
Aa hocam cenazemize gidiyoruz.
Mezarımıza gidiyoruz. Tamam Ayşe, tamam Ayşe, tamam.
Belki olabilir biraz.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz hepinize. Tekrardan başarılar diliyoruz.
Eyvallah hocam.
Kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun.
LGS gününden önce partiliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
<laughs>